Arkadaşlar İmam Bayıldı ile ilgili fazla konuşacak bir şey yok herhalde.
Yok şefim.
Değil mi?
Yok şefim.
Deniz?
Efendim şefim?
Anladın mı konuyu?
Sanırım anladım şefim.
Sanırım mı?
Anladım.
Deniz, bugün yukarıya çıkmak için bir şans ve bu bir İmam Bayıldı'yla veriliyor.
Evet şef.
Farkında mısın?
Evet şef, alacağım.
Erim.
Yes şef.
Nasıl gidiyor?
Süper gidiyor, bomba gibi. Halledeceğim. Tek tencere yemeği biliyorum. Masterclass'ları izledim. Önceden yapılan yarışmaların hepsini izledim. Kendim çok fazla yaptım.
Bunu tam pişirmezsen o yarılır o kesinde. Haberin olsun da. Aa, bu tek tencere yemeği demiştik. Ne yapıyorsun?
Biraz fazla yağ koydum şef, alıyorum.
Tek tencere yemeği ya.
Evet şef.
Bu planlamayı yapmak çok zor değil. Bir şeyleri doğrayın atın hemen. Ve o soğanların terlemesi vesaire, bunları beklemeniz gerekiyor. Arkadaşlar zaman çok önemli sizin için. Tencerenin içinde demlenmesi falan gerekiyor ya. Niko, nasıl gidiyor?
Evet şefim. Güzel şefim. Tek tencere dediniz ama ben daha önce öyle yapmadığım için o mantığı yürütemiyorum şu an. Burada
Yürütemeyecek bir şey yok ya. Tencerenin içine atıyorsun, soğanlarla beraber terliyor işte. Daha sonra da soğanları içine dolduruyorsun. Neyse ben karışmış olmayayım da sen şey yap kendin. Arkadaşlar bu tür yemeklerin değil mesela terletme tekniği diye bir teknik var. Terletme tekniğinin tam açıklaması şu. Böyle yani bir şeyin kapalı halde pişmesi. Yani soğan pişerken ne olması gerekiyor? Terletme tekniğini biliyor musun?
Evet şefim.
Nedir?
Kararmadan soğanın pişmesi, yani soğandan örnek veriyorsanız.
Öyle değil işte. Bir şeyi kapatarak buharla pişirmeye, yani soğanı buharla pişirterek suyunu çektirmek ve aynı zamanda ölmeden pişmesini sağlamak. Evet arkadaşlar, dördüncü gün biriniz daha yukarı çıkacak. Patlıcanı dağıtmamak da lazım. Çok şükür bir yarışmacımız daha tavadan kurtuldu.
Evet şefim. Ben sizi dinliyorum.
Soğanlar nerede? Soğanlar?
Bunun içindeki mi?
İmam Bayıldı'nın soğanları.
İçinde onun.
Aman dikkat et ha.
Her şey kontrolüm altında. Her şey.
Ben yine mecbur yine aynı şeye dönüyorum ama.
Bombastik bir İmam Bayıldı geliyor.
Evet, sanırım.
O kadar bombastik ki kesti kafası.
Evet, maalesef.
Süper, süper. Nasıl gidiyor?
Güzel.
İyi mi? Bozuldu mu biraz?
Hayır.
Hayır.
Biraz daha sakin kalıyorum şefim, yani hiperaktiviteden ben kazanamıyorum.
Senin hiperaktivite mi var senin?
Evet, biraz hareketlilik var.
Aa, ondan dolayı şey olmadı yani.
Tabii biraz heyecanlanıyorum ama biraz meditasyon.
Biraz kundalini yaparsın geçer ya.
Evet, kesinlikle.
Erim, yaptın mı?
Süper. İçeride demleniyor. Önceden de bir aynı tavada kızarttım hafif dışını. Hafif kızarttım. Doğru mu bilmiyorum. Öyle hatırlıyorum. Saplarını soydum. Sapları soyulması gerekiyor diye biliyorum.
Sakin. Sakin yapacağım.
Sen de yaz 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 bir kenara yaz.
Erim çok güzel gidiyorsun.
Bomba, bomba. Bomba.
Niko durumu ne?
Şef çok iyi. Patlıcanlarımın içini dolduracağım birazdan. Salçamı ekledim, kavuruyorum. En son domatesimi ekleyeceğim. Çok yumuşamasını istemiyorum. Hafif yumuşatacağım.
Kusursuz.
Aynen öyle şefim.
Kusursuz olman gerekiyor Niko.
Kusursuz olmam lazım ki ana...
Görüntü çok önemli yani.
Evet, aynen öyle.
Bak çok çok fazla bırakması.
Şefim, en iyisi benimki olacak.
Öyle mi diyorsun? Hadi bakalım.
Bak enerjinizi yormayın. Yarına odaklanın diyorum size. Eminim bugün ben de. Lütfen.
Ne diyor?
Desin şef. Sonuca bakacağız. Ben konuşmayı sevmem.
Nigar abla ve Zübeyde abla şu an orada olmak isterdiniz değil mi?
Delirdim şu an Hep Şu an inmek istiyorum.
Atlamak istiyorum.
Annemin en çok yaptığı şey en çok Ya böyle bir kadersizlik olur mu?
Şu an yemin ederim ağlamak istiyorum.
Bu kadar çıkamadım, buraya çıkmışım.
Çok şükür ya, çok şükür. Nasıl gidiyorsunuz?
Çok iyi gidiyor. Çok iyi. Neresi ama?
Deniz kaşığı at. Deniz kaşığı at.
Tadı güzel de patlıcan pişecek mi?
Hiç ama sen havalandırıyorsun sürekli.
Açma açma.
Isısı kaçıyor.
Doğramışsın ya, niye piyaz doğramadın?
Şefim daha güzel gözüksün diye sizin gözünüze.
Ya şefim, sporcuları böyle yapıyorlar. Böyle yapıyorlar.
Daha kolay sindirim oluyor. Jülyen çünkü daha büyük çiğnemek.
Kafasını niye kestin? Açılacak şimdi bu patlıcan.
Şefim benim elimden kurtulamaz bu patlıcan. Siz... Benim elimden bu patlıcan kurtulamaz şefim.
Değil mi?
Tabii. Ben onu oradan tamamen bütün ve bütün alacağım.
Maydanoz sence içine mi girecek, üstüne mi sadece?
Şimdi ben ikisini de yapacağım kanki. Söyleyeyim. Onu da yapacağım, onu da yapacağım.
Evet, bir şey diyeceğim. Maydanozu içine mi atacaksın, üstüne mi?
Üstüne.
Emin misin?
Ben öyle atacağım. Nasıl önereceğim bir şey varsa?
Hepimiz bence hem içine hem üstüne atalım. Bu riskten çıkalım.
Deniz'inki güzel gözüküyor.
Onda bir tık şey salça fazla gibi ama bakalım.
Salça mı az?
Fazla gibi. Hiç belli olmuyor kanka. Buradan gözüktüğü gibi değil. Biz buradan diyoruz ki çok güzel.
Tabii,
Ondan sonra iş çok farklı boyuta gidiyor.
Benimkisi.
Tadında değişiklik oldu mu gitti.
Örnek benimki.
Gibi.
Yar Ezgi yar. Pişmez içi yar.
Tamam.
Bıçakla yar.
5 dakika kala tadına bakmak için açacağım, yararım.
Aşkım, Yar. Bak biliyorum.
Pişti bebeğim, pişti. Vallahi pişti.
Emin misin?
Evet evet.
Ne olur gelsin Ezgi ya. Ezgi ile çalışmak istiyorum ben.
Ezgi'ye
Hayat tecrübesi bana çok benziyor. Elimi de istiyorum.